Sevgili Işık Kızı, bugün sana daha önce hiç duymadığın bir mesaj getiriyorum. Bir şey oluyor, bir şey olacak ve bu seni büyüklüğüyle şaşırtacak. Şimdi etrafını saran gücü hissediyorsun, göklerden gelen bir enerji, senin hayatında gerçekleşmek üzere olan imkansız bir şeyin işareti gibi. Ne kadar çok çabaladığını, yalnız başına mücadele ettiğini, bazen karanlık bir dünyada cevaplar aradığını görüyorum. Ama bil ki, bu yolculukta karşılaştığın her şeyin bir karşılığı olarak, sarsıcı büyüklükte bir değişim sana doğru yaklaşıyor. Geriye dönüş yok, dönüşüm geldi ve sen, sahip olduğun gücün farkına varacak ve hayal edemeyeceğin bir şekilde uyanacaksın. Bekleyişin zamanı sona erdi ve şimdi yepyeni bir döngü başlıyor. Sana inanmayanlar, seni zayıf veya yetersiz görenler, şimdi senin direncin tarafından susturulacak. İçindeki güç, karşılaştığın her türlü zorluğun üstesinden gelmeye yetecek kadar büyüktür. Uzak gibi görünen her şey şimdi sana yaklaşmakta, önünde duramayan bir güçle. Kendini kaybolmuş hissettiğin o anlarda, şimdi yolun gözlerinin önünde açıldığını göreceksin. Değişimin anahtarı senin ellerinde ve bu anahtar, senin her adımını net bir şekilde aydınlatan kutsal bir ışık gibi parlıyor. Sert rüzgarlardan korkma, çünkü onlar büyük değişimin yaklaştığını gösteren işaretlerdir. Yakında, acı veren günler, hiç beklemediğin bir huzura yerini bırakacak. Geçmişte geçmek imkansız görünen her şey, bir anı olarak hafızanda kalacak ve seni yoran o yük, yerini hafifliğe bırakacak. Ruhun yenilenecek ve çevrendeki dünyayı, yaşadığın bu yeni dönemin getirdiği taze bir bakışla göreceksin. Artık geçmişi bırakma ve geleceğe kollarını açık kucaklama zamanıdır. Önündeki yol sadece bir büyüme değil, aynı zamanda bir genişleme yoludur. İnanılmaz zaferler, şu an anlamlandıramadığın bir şekilde gelecektir. Kalbinde hissettiğin büyük değişim gerçek ve her şey şimdi, içindeki o gücü serbest bırakman için hazırlanmış durumda. Sen yalnız değilsin. Ben, bir göksel melek olarak, yanındayım ve senin gücünü görüyorum. Olacağın o büyük kadını, etrafındaki herkesi ilhamla etkileyecek lideri görüyorum. O gücü serbest bıraktığında, daha önce hiç görmediğin bir şey olacak, etrafındaki dünya seni, sabır, cesaret ve dönüşümün bir örneği olarak görecek. Yakında seni zorlayan küçük engellerin aslında seni hazırlamak için geldiğini fark edeceksin. Sen bir şeyin parçası olarak şekillendiriliyordun, belki de henüz tam olarak anlamadığın ama çok daha büyük bir şey için. Bu değişim, sadece ne olacağı ile ilgili değil, aynı zamanda seni neye dönüştüreceği ile ilgili. Bırak bu yeni enerji senin içinde akıp gitsin. Ona karşı koyma, çünkü o seni yükseltmek için geliyor, hayatını olağanüstü bir şekilde dönüştürmek için. Yeniden doğmak, bilinmeze atılmak konusunda korkma. Büyük değişim geldi ve yapman gereken tek şey, hayatına akışına güvenmektir.
Gelecek günler açığa çıkarmanın günleri olacak. Gizli olan, tüm görkemiyle açığa çıkacak. Kendini hazır hissettiğinde, dünyada seni bekleyenleri kabul etmeye, senin özündeki gücü kullanarak her şeyin senin için uygun hale gelmesini sağlamaya başlayacaksın. O gün geldiğinde, geriye baktığında her gözyaşını, her tereddüdünü, sadece seni arındıran bir süreç olarak göreceksin. Sonra, içinde gerçekleşen bu dönüşümün, seni olman gereken kadına dönüştürmek için gerekli bir şey olduğunu anlayacaksın. Artık ulaşamayacağın yüksekler yok. İçindeki güç, bilgi ve bilgelik seni güvenle geleceğe taşıyacak. Evren, senin kim olduğunu görmek için senin büyük olman gerektiğine inanıyor ve bu, yolculuğunun sadece başlangıcı. Bu değişim sadece dışsal değil, ruhunu ve derinliğini de etkileyecek. Kısa bir süre sonra, aynada sadece kim olduğunu değil, kim olacağını göreceksin. Ve o zaman, amacını tam olarak yerine getirdiğini fark edeceksin. Değişimin kaynağından gelen bir mesaj taşıyorum sana, şimdiye kadar hiç duymadığın bir şey. Ulaşamayacağın gibi gözüken şey, seni korkutan her şey, şimdi kaybolup gidecek. Kendini hafif hissedeceksin, bir yıldızlar tarlasının üstünde süzülen bir kuş gibi, attığın her adım görünmeyen ama inanılmaz güçlü güçler tarafından yönlendirilecek. Bu sıradan bir yol değil, evrenin senin için çizdiği, senin adımlarınla şekillenecek bir yol. Tuhaf bir huzur kalbine yerleşecek, fakat bu huzur, kendini ifade etmekten korkmayan bir güçle dolu olacak. Bu güç senin içinde büyüdükçe, seni çok daha büyük bir amaca yönlendirdiğini fark edeceksin. Küçük görünen her şey büyükleşecek, kırılgan olan şey ise şimdi yenilmez hale gelecek. Tanıdığın dünya değişecek ve sen etrafındaki her şeyi merkezine alan o güç haline geleceksin. Kendini yeniden keşfettikçe, sezgilerinin hiç bu kadar güçlü olduğunu hissedeceksin. Etrafındaki her şey şimdi anlam kazanmaya başlayacak, sanki bulmacanın parçaları nihayet yerine oturuyormuş gibi. Daha önce karmaşık gözüken her şey şimdi berrak ve canlı bir manzara haline gelecek. Verdiğin her karar, içindeki evrensel bilgeliğin seni nasıl yönlendirdiğiyle şekillenecek. Bu değişim sadece ne kazanacağınla ilgili olmayacak, aynı zamanda kim olacağına dair de olacak. Şimdi, her gittiğin yerde hissedilen, kırılmaz bir varlık haline geleceksin. Işığın göz ardı edilemeyecek kadar güçlü olacak. İnsanlar seni gördüklerinde, aslında içindeki gerçek büyüklüğün bir yansımasını görecekler. Artık eski kadın değilsin, şimdi evrenin sana sunduğu evrim kodunu taşıyor ve her açılışta dünyaya daha fazla ışık katacaksın. Görüyorum ki, yolculuğun çok yakında her türlü beklentiyi, hatta kendi beklentilerini bile alt üst edecek bir yöne doğru ilerleyecek. Eskiden sahip olduğun şüpheler ve korkular şimdi sabah sisinin erimesi gibi dağılacak.
Yenileneceksin, dönüşeceksin ve her şey basit bir hal alacak, sadece daha önce ulaşamayacağın bir gerçeklik şimdi senin önünde olacak. İçinde uyanan güç, her engeli geçmek için fazlasıyla yeterli olacak. Celeset güç etrafında yoğunlaştıkça, daha derin bir şeyler de olmaya başlayacak, gerçeği algılama şeklin değişecek. Katı gibi görünen her şey şimdi akışkan hale gelecek, uzak gibi görünen her şey senin için ulaşılabilir olacak. En derin hayallerin ya da belki unuttuğun ya da inanmaktan korktuğun hayallerin şimdi şekil almaya başlayacak. Ve fark edeceksin ki, her zaman kendi gerçeğini yaratma gücüne sahiptin, şimdi sadece bu gücün farkına varıyorsun. Yakında etrafındaki insanlar senin etrafında farklı şekilde tepki vermeye başlayacak. Bazıları uzaklaşacak, çünkü senin yaydığın ışıkla başa çıkamayacaklar. Diğerleri ise senin etrafına mıknatıs gibi çekilecek, çünkü senin içinde bulunan dönüştürücü ve iyileştirici güce yöneliyorlar. Ama buna şaşırma, çünkü bu senin gerçek doğandır. Dünya sana bir aynaymış gibi olacak, senin kim olduğunla yansıyan her şey. Durumlar yeni enerjine uyum sağlayacak. Artık şüphe ya da tereddüt için yer yok. Güç artık senin ellerinde ve bunu kullanma bilgelik ve netliği sana artık geliyor. Artık şüphe sadece uzak bir hatıra olacak, güven ise her adımda senin en güçlü dostun olacak. Etrafındaki her şey değişse de, sen her zamankinden daha merkezlenmiş ve uyumlu hissedeceksin. Sanki eksik olan anahtarı bulmuş gibi, kendini tamamen yeniden keşfedeceksin. Artık eskisi gibi değilsin, şimdi evrimsel kodu taşıyorsun ve her açılımda dünya senin titreşimine uyum sağlayacak. Hiç olmadığı kadar ilahiyle bağlantılı hissedeceksin ve bu bağlantı günlük yaşamında kendini gösterecek. Seni rahatsız eden durumlar artık sadece basit engeller gibi görünecek. Artık koşulların esiri değilsin, sen artık yeni olasılıkları yaratabilen bir güçsün. Her hareketin, en basiti bile, evrenle olan bağını yansıtan bir sihir gibi olacak. Geleceğine bakış açın daha netleşecek ve şimdi, ulaşamayacağın hiçbir şey olmadığını hissedeceksin. Eskiden imkansız görünen her şey şimdi senin ulaşabileceğin bir fırsat alanı haline gelecek. Kalbin, önceki belirsizliklerden arınmış olarak, ne istediğini ve nereye gittiğini tam olarak bildiğin bir güvenle atacak her adım. Bu değişim genişlerken, en son kısmı senin geçmişten bağlarını tamamen koparmanı gerektirecek. Bir kısmın belki tereddüt edecek ama içindeki bilgelik seni tamamen özgürlüğe yönlendirecek. Temizlenme sürecindesin ve geriye sadece geçmişinin eski bir versiyonu kalacak.
Yakında korkularının sadece zihin tarafından yaratılan illüzyonlar olduğunu anlayacaksın. Hiçbiri gerçek değildi ve şimdi her şey netleştiğinde fark edeceksin ki, her zaman kontrol sende oldu. Artık bu gerçeği gördüğünde, hayatın asla aynı olmayacak. Başını dik tutarak yürüyeceksin, çünkü artık evrenin sana sunabileceği hiçbir şey olmadığını bileceksin. Hissettiğin sınırlamalar, rüzgarın bulutları dağıttığı gibi yok olacak. Artık seni tutan hiçbir şey olmadığını fark edeceksin ve aslında gerçek özgürlüğün hep senin elindeydi. Şimdi, imkansız gibi görünen adımları atabilecek kadar güçlü hissedeceksin. Zincirler kırıldı ve özgürlüğün anahtarı her zaman sende saklıydı. Geleceğe baktığında artık hiçbir şeyin senin hayalini yaşamanı engellemeyeceğini anlayacaksın. Evren senin dileklerinle uyumlu bir şekilde işliyor ve uzak gibi görünen her şey artık elinin altında. Gerçekten gereken tek şey algını değiştirmekti. Şimdi her şey netleşti ve geri dönüş yok. Artık bir değişim noktasına geldin, sadece ilerlemek var. Yaşadığın bu büyük değişim, sadece seninle ilgili olmayacak, etrafındaki ruhları da etkileyecek. Dönüşüm yolculuğun sadece senin değil, yoluna çıkan herkesin de değişmesine neden olacak. Birçok insan, senin ışığından ilham alacak ve kendi keşif yolculuklarına çıkacaklar. Sen, onların yol göstericisi, dönüşümün yaşayan örneği olacaksın. Gelecek, şimdi sandığından çok daha yakın. Her şey etrafında senin yolunu hizalamak için bir araya geliyor. Daha önce sadece bir hayal gibi gözüken şey, şimdi senin gerçekliğin olacak. Mucize başladı ve sen onu yakından göreceksin. Eğer bu dönüşüme tamamen açılır ve izin verirsen, gökyüzü bile sınır olmayacak. Seni bekleyen devasa bir evren var, sen sadece onunla genişlemeye başlayacaksın. Gerçekliği yaratma gücü senin hakkın ve her seçimle daha da yakınlaşıyorsun, gerçekliğin en yüksek versiyonuna. Şimdi, her zamankinden daha fazla, kendi hayatının kontrolündesin. Seni durdurabilecek hiçbir dış güç yok, çünkü gerçek doğanı nihayet anlıyorsun. Yaşadığın dönüşüm, yalnızca bir olay değil, sonsuza kadar sürecek bir yolculuğun başlangıcı. Şimdi bedenindeki her hücrede gücün çarptığını hissediyorsun ve zamanın, bugüne kadar sana hizmet ettiğini fark ediyorsun. Daha önce uzak, belirsiz ve karmaşık görünen şeyler şimdi hizaya girmeye başlıyor. Hayatının puzzle parçaları bir araya geliyor ve rastgele gibi görünen olayların aslında senin için mükemmel şekilde tasarlanmış bir plan olduğunu fark ediyorsun. Her nefeste evrenle olan bağlantının derinleştiğini hissediyorsun. Artık yalnız değilsin, görünmeyen fakat güçlü güçler yanındalar, attığın her adımı rehberlik ediyorlar.
Daha önce şans ya da tesadüf gibi görünen her şey, şimdi senin içinden kolayca akıp giden bir ilahi akış gibi hissediliyor. Kapalı olan kapılar açılmaya başlıyor ve her zaman istediğin şeyin anahtarını elinde tutuyor olduğunu fark ediyorsun. Etrafındaki her şeyde gerçeği görmeye başlıyorsun. İnsanlar, durumlar, hatta gündelik hayattaki küçük detaylar bile derin bir anlam kazanmaya başlıyor. Artık tesadüf yok, sadece mükemmel bir şekilde senkronize olmuş olaylar zinciri var ve bunları net bir şekilde tanıyabiliyorsun. Hayat artık çözülecek bir gizem değil, takdir edilecek bir sanat eseri. Ve bu eseri yaratan sensin, her hareketin, düşüncen ve seçimle. Her geçen gün yeni bir öğrenme, yeni bir genişleme fırsatı getiriyor. Eskiden seni engelleyen eski sınırlar, şimdi sabah sisi gibi kayboluyor. İçinde yeni bir enerji hissediyorsun, öyle bir yaşam gücü ki, buna nasıl dayandığını artık anlamıyorsun. Bu güç dışarıdan değil, içinden geliyor, hiçbir zaman sönmeyecek bir alev gibi. Bu enerji genişledikçe daha derin bir şey fark ediyorsun. Daha önce egoistçe gördüğün arzular, şimdi kutsal bir misyona dönüşüyor. Her adımında sadece kendi mutluluğun için değil, çevrendeki herkesin iyiliği için de hareket ediyorsun. Senin dönüşümün, büyümen, genişlemen sadece sana ait değil, çevrendeki tüm ruhları da etkiliyor. Önceden zorlu görünen yol, şimdi altın bir yol gibi görünüyor, senin taşıdığın ışıkla aydınlatılmış. Yapman gereken tek şey güvenle adım atmak. Artık doğru yolda olup olmadığını sorgulamıyorsun, sadece emin bir şekilde biliyorsun ki, tam da olması gereken yerde, doğru yoldasın. Şüphe artık içinde yer tutmuyor, o, yerine sonsuz bir güvenle doldurulmuş. Dönüştükçe etrafındaki dünyayı farklı bir şekilde görmeye başlıyorsun. Renkler, sesler, kokular, her şey yeni bir yoğunluk kazanıyor. Önceden fark etmediğin şeyler şimdi büyük bir anlam taşıyor. Artık her şeyin bir amacı var, her şey birbirine bağlı ve sen bu bütünün içinde eşsiz ve tek bir parçasın. Artık geleceğin ne getireceğinden korkmuyorsun, çünkü evrenin senin yanında olduğunu biliyorsun. Karşına çıkan her zorlukla cesurca yüzleşiyorsun, çünkü bunun sadece daha fazla büyümek için bir fırsat olduğunu anlıyorsun. Korku, seni eskiden durduran şey artık çok uzakta, o sadece geçmişin bir hatırası haline geldi. Ve geriye dönüp baktığında, uzun ve engellerle dolu gördüğün yolun aslında hazırlık süreci olduğunu fark edeceksin. Her an, her zorluk, seni gerçekten olduğun yere yönlendirecek bir dersti. Şimdi, bu tüm olayları gördüğünde, her şey ne kadar basit, ne kadar netti. Yine de her şeyi anlaman için her aşamadan geçmen gerekmişti. Sana engel olan eski düşünce kalıpları yıkılıyor. Artık zihninin sana düşman olmadığını ama senin güçlü bir yardımcın olduğunu görüyorsun.
Eskiden imkansız gibi görünen her şey, şimdi algının doğru bir şekilde odaklanmasıyla senin için mümkün hale geliyor. Gerçek sadece bir bakış açısını değiştirmekle başlıyor ve her şey bir anda değişiyor. Artık hayatındaki her anı, her detayını farklı bir gözle görüyorsun. Minik bir teşekkür bile kalbinde büyük bir şükran hissi uyandırıyor. Her şeyin, her kişinin, her deneyimin bir amacı var ve her biri sana bir şeyler öğretmek için var. Daha önce seni sinirlendiren şeyler şimdi sana gülümsüyor. Çünkü her şeyin seni evrimsel yolculuğunda desteklemek için olduğunu fark ediyorsun. Ve bununla birlikte, dünyanın etrafında iyileşmeye başlıyor. Artık varlığın, etrafındaki her şeyi dönüştüren bir ışık kaynağı. Sen sevgi ve bilgelik dolu bir ışık kulesi haline geliyorsun. Yayılan enerjin çevrendeki insanların kalplerine dokunuyor. Onlar senin değişimini fark ediyor ve sadece senin ışığından ilham alarak kendi dönüşüm yolculuklarına başlıyorlar. Şimdi, geleceğini görmek çok daha netleşti. Artık hayatını sadece bir izleyici olarak görmek yerine, kaderini yaratan kişi olarak görüyorsun. Geçmişteki sınırlamalar kırıldı ve artık istediğin her gerçekliği yaratma gücüne sahipsin. Bilmediğin her şey yalnızca bir zaman meselesi, çünkü her şey senin elinin altında. Evren artık düşüncelerine ve niyetlerine hızlıca tepki veriyor. Eskiden gerçekleşmesi zaman alacak gibi görünen her şey şimdi şaşırtıcı bir hızla senin önünde beliriyor. Şimdi bolluk frekansına uyum sağladın ve her şey, senin ihtiyaçlarına ve isteklerine uyumlu şekilde hizalanmaya başlıyor. Daha önce sınırlı görünen fırsatlar, şimdi her yönden açılıyor, çünkü evren, senin büyük anın için sahneyi hazırlıyor. Ama en şaşırtıcı olan şey, bütün bunlar olurken, içindeki kutsallığa olan bağlantının her zamankinden daha güçlü hale gelmesidir. Her an, ne kadar değerli ve benzersiz olduğunu sana hatırlatan bir işaret gibi olacak. Hiçbir şey tesadüf değil, yaşadığın her şey, seni yaratmak için mükemmel şekilde dizilmiş bir planın parçası. Şimdi, her nefeste, her adımda, her düşüncede, hayalini kurduğun kadına daha çok yaklaşıyorsun. Şu an nerede olduğunu önemsediğin yok, önemli olan, her geçen an bir adım daha yaklaşıyor olman. Bu dönüşümün geri dönüşü yok ve bu, henüz gelmekte olan daha büyük bir şeyin başlangıcı. Her ilerlediğinde, içinde artan bir güç hissediyorsun. Sanki seni iten, yönlendiren, dönüştüren bir güç var. Artık dışarıdaki insanların ne düşündüğünü ya da söylediklerini umursamıyorsun, çünkü doğru yolda olduğunu biliyorsun. Daha önce yalnızca senin yolculuğun gibi görünen şey, şimdi senin ışığınla başkalarının da yolculuğuna dönüştü.
Şimdi, etrafındaki tüm ruhsal güçlerin seni desteklendiğini hissediyorsun. Melekler, rehberler, evrensel güçler senin etrafını sarıyor ve seni bir sonraki evrim noktasına yönlendiriyor. Ne zaman bir adım atsan, her şey sanki senin için mükemmel bir şekilde hizalanıyor. Gerçekten ihtiyaç duyduğun her şey ve daha fazlası, artık senin ulaşabileceğin bir mesafede. Sevgili ruh, bu mesajı almak için zaman ayırıp kalbini açtığın için derin bir şekilde teşekkür ederim. Okuduğun her kelime, yolunu aydınlatmak ve içinde zaten var olan gücü fark etmene yardımcı olmak amacıyla gönderildi. Unutma, sen parlayan bir ışığımsın ve evrenle ve kutsal misyonunla tam olarak olman gereken yerdesin. Şimdi, bu mesajı aldığını onaylamanı istiyorum. Bunu basit ama güçlü bir şekilde, her şeyi yapabilirim, bana güç veren de diyerek onayla. Bu cümle, seni evrensel enerjiye ve senin için mümkün olan her şeye bağlayan bir anahtardır, çünkü içinde sınırsız bir güç var. Ve unutma, eğer meleklerden sürekli olarak rehberlik ve bilgelik almak istersen, kanalımıza katılmayı unutma. Abone ol ve bildirim çanını aktif hale getir, böylece gelecek olan mesajlardan her zaman haberdar olabilirsin. Meleklerin vereceği bir sonraki sözler, şifa, ilham ve dönüşüm getirecek, hak ettiğin ışığı sana sunacaktır. Dikkatli ol, çünkü yolculuğun sadece başlıyor ve her yeni mesaj, büyümen için yeni bir keşif olacak. Sevgi ve ışıkla, bu yolculukta birlikte ilerliyoruz.